Hocam pazar günkü programda da ilginç ve güzel karşılaşmalar var. Göztepe ile Bandırmaspor karşılaşmasından başlayalım isterseniz. Göztepe gol yollarında ciddi sorun yaşıyor. Bu gözleniyor. Enis Destan transferinden bahsedildiğini okudum ben İzmir basınında. Bu ne kadar mümkün bilmiyorum tabii. Trabzonspor Enis Destan'ı bırakır mı? Gayet de başarılı Enis Destan Trabzonspor'da gollerle devam ediyor. Ama Göztepe'nin de böyle bir golcüye ihtiyacı var. Bandırmaspor ise görebildiğimiz kadarıyla kadrosunu oldukça oturtmuş durumda ve herhalde yönetim de aynı fikirde ki çok fazla Bandırmaspor'dan transfer haberi ben okumadım son düzlüğe girilirken. Siz ne dersiniz değerli hocam? Göztepe Bandırmaspor karşılaşması size nasıl bir karşılaşma vaat ediyor?
Şimdi Akın Bey, Türk futbolunda bir menajer hastalığı vardı. Bunu şimdi biraz böyle bir çok büyük bir tepki olunca kamufle ettiler. Yani üzerine bir perde örttüler. Yine olsa da menajer hastalığı, menajerlerin Türk futboluna müdahale etme hastalığı olsa da bu pek gözükmüyor. Şimdi başka bir hastalık başlamak üzere. Göztepe'yi satın almış olan yabancı şirket aynı zamanda İngiltere'de Southampton'un da sahibi bir şirket. Şimdi bunlar Fransa'dan ikinci ligde bir takım daha almışlar. Danimarka sermayesi bunlar. Çok enteresan. Trabzonspor Championship'te oynuyor bu Southampton. Trabzonspor oradan bir oyuncu aldı. Ve Göztepe'de, yani Göztepe'yi yöneten şirket de herhalde teknik ekibin verdiği rapor çerçevesinde Enis Destan'ı istiyor. Şimdi Göztepe bir adam aldı, getirdi Senegal'den. Onu şimdi bu şirketin Fransa 2. Liginde olan takımına gönderdiler kiralık olarak. Ya şimdi ben bunu anlamıyorum yani. Yani bir şirket bir takıma yatırım yapar, alır. Ondan kar elde etmeye çalışır. Bunlar gayet normal. Ama şimdi anlıyoruz ki futbolumuz uluslararası futbol tröstlerine açılmış durumda. Bu transfer olmadan önce ben bunları düşünüyorum. Bu doğru mu? Aynı o menajer aslında mesela bir menajerin Türkiye'de 15 takımda futbolcuları var. 3 tane oraya vermiş, 5 tane buraya vermiş, 10 tane oraya vermiş. Tamam. Bu menajerler ne iş yapıyordu o zaman? Yani yasal ve yasa dışı bahisler nasıl yürüyordu? Değil mi? Anadolu'muzun bir kulübünde futbolcularına sormuşlar, siz bir sene boyunca para almadınız, nasıl geçindiniz diye. Abi hepimiz iddia oynadık, toto oynadık demişler kendi maçımızda.
Bana bunu o kulübün ikinci başkanı anlattı. Tamam. O zamanlar. Sorduk dedi, şaşırdık dedi. Geçen sene hiç para almamış futbolcular. Evinize nasıl baktık dediniz. Dedik. Hepsi kendi oynadıkları maçlara bahis oynamışlar. Şimdi onun için şunu söylüyorum. Yani bu tür transferler bana göre futbolun üzerine bir gölge gibi düşer. Bunu Göztepe ekseninde söylemiyorum. Ama bu Göztepe'yi satın alan kulüp böyle bu şekilde gidiyor. Bunu doğru bulmuyorum. Onu söylemek istiyorum. Ha, Enis Destan iyi bir oyuncu. Altınordu'dan beri takip ediyorum. Çok beğenirim. Ümit Milli takımımızın da oyuncusu. Trabzonspor'a bu sene iyi bir giriş yaptı. Trabzonspor oradan forvet aldı. Buraya Enis Destan'ı gönderir mi? O artık Trabzonspor'un vereceği karara kalmış bir şey. Ama Enis Destan yani faydalı olur ama şimdi düşün. Mama Diop var santrafor. Kubilay Kanatsızkuş var. Bir de Enis Destan'ı alacak. Kim oynatacak? Bakın 3 oyuncu var santrafor mevkiinde. Aynı özelliklere sahip. Kim oynatacak bilmiyorum. Göztepe'nin de bu kadar çok transfer yapması takım oluşturmasına bir engel teşkil ediyor. Zaten başında bana göre yetersiz bir teknik adam var. Ve bu kadar çok transferle de bir curcuna oluyor. Kim oynayacak, nasıl oynayacak bunları ben öngöremiyorum. Göztepe'de geçen hafta Altay'ı son salise golüyle yenmeseydi bu hafta teknik adam gitmiş olurdu herhalde. Daha sıkıntılı bir süreç yaşardı. Yenince ezeli ve ebedi rakiplerini yendiler. Moral kazandılar. Kendi taraftarlarının önüne çıkacaklar. Dolu tribünlerin önünde oynarlar diye düşünüyorum. Ancak Bandırmaspor zor rakip. Bandırmaspor takımın iskeleti, Bandırma'nın iskeleti uzun zamandır bir arada oynayan oyunculardan kurulu. Ve takım yani hemen takım olma hüviyetini yakaladı. Lige ısındı. Puanlar alıyor. İçeride dışarıda rakiplerini zorluyor, yeniyor. O açıdan Göztepe maçı Bandırmaspor açısından puan veya puanlar alınabilecek bir maç olarak görülüyor diye düşünüyorum. Yani Göztepe böyle bir rakibin geldiğini göre top oynamalı. Yani Bandırmaspor Göztepe'yi burada yener giderse sürpriz olmaz. Göztepe de Bandırma'yı yenerse sürpriz olmaz. Çünkü Göztepe de çok iyi bir takım. Göztepe bir an önce teknik adam değişikliğine giderse, hani milli takımlar için söylediğimiz bir laf var ya, <laughs> yerli bir teknik adam.
Göztepe'nin de ruhunu, havasını anlayacak yerli ve milli bir teknik adamla Göztepe uçar gider diye düşünüyorum şahsen. İyi bir takım. Yani oyuncular sadece bunu bir iş olarak, bir görev olarak değil de Göztepe'nin bir parçası olarak yapmaya başlarlarsa Göztepe bir an önce takım haline gelir ve bu ligi domine eden takımlardan bir tanesi olur. Ama bu maç, Bandırma maçı özellikle zor bir maç. Bandırmaspor iyi takım. Uzun zamandır bir arada oynuyorlar. İyi oyuncuları var. Göztepe ile Bandırmaspor arasındaki maç çok zorlu geçmeye aday müsabakalardan bir tanesi diye düşünüyorum.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz. Göztepe'li dostlarımızı, Bandırma Sporlu dostlarımızı kanalımıza abone olmaya davet ederek bir sonraki karşılaşmaya geçelim izninizle. GENÇLERBİRLİĞİ EYÜPSPOR maçını hocam konuşalım. GENÇLERBİRLİĞİ son olarak Ümraniyespor'dan hatırladığımız, daha önce de Türkiye liglerinde çeşitli takımlarda forma giymiş Kayode'yi golcü futbolcu kadrosuna kattı. Eyüpspor'da Antalyasporlu Freddy'yi kadrosuna katarak zaten güçlü olan kadrosunu bir kez daha takviye etmiş oldu. Şimdi lige iyi başlangıç yapan, flash başlangıç yapan iki takım Ankara'da karşılaşacak hocam. Ne dersiniz GENÇLERBİRLİĞİ EYÜPSPOR karşılaşması bence çok güzel bir maç olacak. Bilmiyorum siz ne dersiniz?
Evet, bana göre de seyredilmeye aday en güzel maçlardan bir tanesi TFF Lig'de bu hafta. Eyüp takımının ve Arda Turan'ın karizmasını çizmek için GENÇLERBİRLİĞİ ve Sinan Kaloğlu ellerinden geleni yapacaklar diye düşünüyorum. Hatta ellerinden geleni ardına koymayacaklar diye Türkçe'de bir laf vardır biliyorsunuz. Aynen o şekilde bir mücadele gösterecekler diye düşünüyorum. Ankara deplasmanları her zaman için hem İstanbul takımları hem de diğer takımlar için çok zorlu deplasmanlardır. Herhalde büyük ihtimalle maç Keçiören Gücü'nün stadında oynanacak, Keçiören'de. Orası da şey bir stat, yani bir tuhaf bir stat. Ama GENÇLERBİRLİĞİ orada oynamayı öğrendi ve rakiplerini de yendi orada, puanlar aldı. Eyüp maçı da bu açıdan zor geçecek Eyüp açısından. Onu söyleyeyim. Yani Keçiören, GENÇLERBİRLİĞİ Keçiören'de elinden gelen mücadeleyi gösterecek ama zor geçecek Eyüp açısından. Tabii Eyüp çok iyi bir takım kurdu. Yani ekstra bir takım kurdu. Bir özelliği daha var Eyüp'ün. Yani aldığı galibiyetler arasında onu da söyleyeyim. Takım olma sürecini çok çabuk atlattı. Yani bugün Eyüp'ün 11'ini sayabiliyoruz. Yani kalecisinden tutun da defansını, orta sahasını, forvetini sayabiliyoruz. Eyüp'ün nasıl oynadığını, nasıl oynayacağını biliyoruz.
Çok önemli bir şey yani. Takım olma sürecini çok çabuk atlattı. Burada da Arda Turan'ı kutluyorum yani bu açıdan. Gençler Birliği zorlu bir rakip. Mücadeleci bir takım Gençler Birliği. Oyuncuları böyle inisiyatif alıyorlar. Yani mücadele etme noktasında. Bir de çok iyi bir kalecileri var. Ertuğrul'u da kutluyorum. Yani ilk 4 haftada gösterdiği performans müthiş. Eğer aynı performansı Eyüp maçında da gösterirse Ertuğrul, ki göstereceğini tahmin ediyorum, Gençler Birliği'ni 3 puana daha yakın bir takım olarak görüyorum. Bu Gençler Birliği'nin şampiyon olacağı anlamına gelmez. Ama çok güzel bir maç olacak. Bazen böyledir. Bazı takımlar bazı maçlarda çıkarlar. Birebir katarlar. Üstün bir performans sergilerler. Puan veya puanlar alırlar. Bu maçın da Gençler Birliği açısından böyle geçeceğini düşünüyorum. Ben biliyorsunuz Sinan Kaloğlu'nu Altay'dayken yerden yere vuran, eleştiren, ya bir an önce gitsin de Altay <laughs> bir yere gelsin diyen bir adamım. Ama Gençler Birliği'nde de güzel şeyler yapıyor. Bu açıdan da kendisini kutlamak isterim. Güzel bir maç olacak. Seyir zevki yüksek bir maç olacak. Keşke, yani bilmiyorum Spor Federasyonu nerede açıkladı maçın oynanacağını ama keşke gündüz saati Keçiören'de değil de gece saati Ankara'nın Eryaman'ında bu maç oynanmış olsa daha zevkli bir maç.
Saat 19'da hocam, maçın saati 19 diye açıklanmış. Pardon, 17 diye açıklanmış. Ben 19, özür.
17 yani,
Gözlerim bozuluyor benim. Yani belli oldu.
evet.
19. Ayın 17'si diye okuyunca 19'da 17'yi öyle karıştırdım. Saat 19'da karşılaşma.
O zaman iyi bir saatte oynanacak demek maç. İzleyip göreceğiz. Güzel bir maç olacak bence. 19'da da oynanacaksa bir gece maçı olacak diye düşünüyorum. İyi maç seyredeceğiz yani. Ama neticesi önceden kestirilemeyecek bir maç. İşte takımların iyi taraflarını söyledik, güzel taraflarını söyledik. Sahada ortaya koyabilecekleri mücadeleleri söyledik. Mesela Caner 4 haftada 3 gol attı tahmin ediyorum. Bir de asist yaptı herhalde. Caner Eyüp'ün aldığı skorlara, neticeye, puanlara çok etki eden bir oyuncu. Bakalım bu maçta da Caner gollerine devam edecek mi, asistlerine devam edecek mi? Onu da hep birlikte izleyeceğiz. Ben de merak ediyorum. Ama şeye baktığımızda da Yatabare'den tut da kaleci Ertuğrul, yani baktığımızda daha birçok oyuncu var. İşte şimdi Kayode'yi almışlar. O da kanat oyuncusu. Yani önemli yani. Gençler Birliği takımı da önemli. Bakalım sahada nasıl mücadele olacak. Favorisi veya neticesi önceden kestirilemeyen bir maç.
Evet, gerçekten güzel bir maç olacak. Ben Gençler Birliği ve Eyüpspor Ligimizin TFF 1. Lig'in en iyi top oynayan iki takımı olarak görüyorum. En iyi top oynayan takımların ikisi olarak görüyorum. Ben bu takımları da başarılar diliyorum ve tabii ki taraftarlarını da kanalımıza abone olmaya davet ediyorum değerli hocam.
Hocam pazartesi günkü programa baktığımızda Sakaryaspor Bodrumspor maçını görüyoruz. O maçta güzel geçmeye aday. Bodrumspor diri bir takım. Sakaryaspor'da teknik direktör değişikliğiyle birlikte Tuncay Şanlı'yı getirdi. Ve kadroda da bazı revizyonlar yapıyor. İlginçtir. Nalepa'yı Çorumspor'a göndermişler hocam. Ahmet Sagat'ı da bu arada Çorumspor, Samsunspor'dan kiraladı. Nalepa'nın Çorumspor'a gitmesini ben tabii acaba neden oldu diye kendi kendime sorguluyorum. Nalepa'nın önemli bir oyuncu olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama onun yerine gelenler var. Hasan Kılıç geldi, Sinan Kurt geldi. Bunlar TFF 1. Lig'in önemli oyuncuları. Murat Cem Akpınar, eski Giresunspor'un hani futbolcularından, Giresunspor'da başarılı maçlar çıkartmış bir oyuncu. Bodrumspor'a gelecek olursak onlar da oturmuş bir kadroya sahip. En azından basına yansıyan bir transfer haberi ben okumadım. Siz ne dersiniz hocam Sakaryaspor, Bodrumspor karşılaşmasıyla ilgili?
Vallahi Sakaryaspor lige dönmek zorunda bu maçta. Bazen böyle maçlar var. Yani Sakaryaspor şampiyonluk hedefiyle kurulmuş bir takım. Dönemezseniz bu hafta bu maçta dönemezseniz sıkıntılar yaşarsınız. Bir de teknik adam değiştirdi. Bunun da bir olumlu etkisi olacağını düşünüyorum. Pozitif bir etkisi olacağını düşünüyorum. Daha iyi olur. Şimdi Nalepa işine gelince böyle ben sahada Nalepa'yı ikinci sezonuydu bu Sakarya'da. Böyle bir isteksiz görüyorum. Yani bilmiyorum, bu işlerin içerisinde işte böyle menajerler de karışıyor biraz. İsteksiz görüyorum. Yani Sakarya, Çorumspor da bir menajer takımı. Sakarya'ya da çok oyuncu geliyor diyor. Şimdi Hasan Kılıç'la Sinan Kurt'u tanıyoruz. Yani bu ligin oyuncuları. İyi olur yani ama netice alman lazım. Mesela Sakaryaspor'un bir kaleciye ihtiyacı var. Ben söyleyip duruyorum yani. Yani bir kaleciye ihtiyacı var. Yani ister kabul edelim, ister kabul etmeyelim. Yani kaleci. Çünkü atanla tutanın çok iyi olacak. Atanlar açısından Kosongo gibi, Dino gibi iki tane forvet oyuncusu var. Kanat oyuncuları da fena değil. Yani ama bir de Sakaryaspor'un zemini var. Sakaryaspor'un zemini var. Çok bozuk bir zemin. Şampiyonluğa oynayacak. Yani o zeminden şampiyon çıkmaz. Bak bir şey daha söyleyeyim yani. Önemli bir şey söyleyeyim. O zeminden şampiyon çıkmaz. Yani. Sakaryalı dostlar bunu görsünler. Ben bir fedakarlık yaparım. Tamam mı? Bu zemini bakıma alırım. En azından ilk yarının sonuna kadar. Maçları ilk yarının sonuna kadar başka yerde oynarım. 4-5 maçları var içeride. Ondan sonra tahmin ediyorum. Veya 6 maç olsun. Başka bir yerde oynarım. Yakın bir yerde oynarım. Tamam mı? Düzce stadı ise Düzce'de oynarım. Yani bir yer Kocaeli'de oynarım. Bir yerde oynarım ama.
Anlatabiliyor muyum? O zeminden şampiyon çıkmaz. Onu çözmeleri lazım. Bir de tutan işini iyi, yani bir kaleci <laughs> bulmaları lazım. Bir de havaya girmeleri lazım. Bu maçta Sakaryaspor'un Bodrumspor'u yenmek isteyeceğini ve yeneceğini düşünüyor. Biraz da bu istemekle alakalı bir olay. Yeneceğini düşünüyor. Ki yeniden seyircisiyle barışsın, hedefe kilitlensin, yarışa ortak olsun. Bunu başarmak zorunda. Bodrumspor'a gelince geçen seneki havasında değil Bodrum. Yani bu işler zordur yani. Yani bir şeyde bir seviyede bu işi tutmak zordur. İsmet Taşdemir'in işi de zor. Yani çünkü yani bu başka bir hava yani. Yani bir kulüp olmak, camia olmak, salt transfere dayanmamak başka bir şeydir. Bodrumspor bu sene onun zorluklarını yaşıyor. Ama bir iki maç üst üste kazanırsa toparlar diye düşünüyorum. Ama bu maç o maçlardan bir tanesi değil. Bodrumspor için Sakarya maçı çok zor geçecek. Ben Sakarya'nın bu maçta favori olduğunu, yeniden bu yarışa tutunmak isteyeceğini düşünüyorum. Tuncay Şanlı da kendini ispat etmek istiyor maçı takımın başında. Yeni transferler hazır geldiler. Sinan Kurt'tan Hasan Kılıç ikisi de hazır geldi diye düşünüyorum. İkisi de oynayabilir bu maçta. Güzel bir maç olacak. Sakarya'yı favori görüyorum. Ama Sakaryalı dostlar alınmasınlar. Bu zeminden, Sakarya Stadı'nın zemininden şampiyon bir takım çıkmaz.
Evet, bunu da bir dost önerisi olarak, dost uyarısı olarak Sakaryalı dostlarımız kabul etsinler. Özcan Pehlivanoğlu'na ben teşekkür ediyorum bu değerli yorumları için. Sakaryasporlu ve Bodrumsporlu dostlarımızı da kanalımıza abone olmaya tabii ki davet ediyoruz. Hocam programı kapatmadan önce ilave edeceğim bir şey var mı?
Vallahi var sevgili Akın Bey. Şimdi geçen hafta ben biliyorsunuz bir maç seyretmiştim. Burada yorum da yaptım. Göztepe'nin takım kaptanı Atıncı gol attıktan sonra yaptığı davranışlardan dolayı atıldığını, bunun yakışmadığını söyledim. Ve Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi tabii. Kendisine bir maç ceza verilmiş. Yani ikinci sarı karttan dolayı bir maç ceza verilmiş. Buradan Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nu kınıyorum. Buradan maçın gözlemcisi, hakem gözlemcisini kınıyorum. Federasyon temsilcisini kınıyorum. Futbol hakemini, yani maçın hakemini kınıyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nu kınıyorum. Ben maçın görüntülerini tekrar seyrettim. Bu arkadaş seyirciyi tahrik ediyor. Doğrudan doğruya direkt kırmızı kart görmesi lazım. İkinci sarı kart değil. Sarı kart görmüş. Doğrudan kırmızı kart görmesi lazım. İkinci sarı karttan kırmızı kartı gördükten sonra da seyirciyi tahrik etmeye, ortalığı karıştırmaya devam ediyor.
Ve bununla ilgili demek ki gözlemci raporu yazmamış, temsilci raporu yazmamış. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ha? Bunu bir Altaylı olarak söylemiyorum. Bir futbol sever olarak söylüyorum. Yıllarını futbola adamış bir insan olarak söylüyorum. Hakem gözlemcisine de yazıklar olsun, federasyon temsilcisine de yazıklar olsun, maçın hakemine de, maçın dördüncü hakemine de yazıklar olsun. Eğer siz futboldaki bu adaletsizliklere devam ederseniz seyirci gelmez. Ya ben futbol seyretmek istemiyorum ya. Yani sen bizleri motive etmesen ben seyretmem yani. Yani niye seyirci futbol seyretmek istemiyor? İşte bu adaletsizlikler yüzünden. Futbol Federasyonu'na topyekün yazıklar olsun. Mehmet Büyükekşi duyuyorsa Sayın Mehmet Büyükekşi başında bulunduğunuz Futbol Federasyonu'na yazıklar olsun. Bu kadar.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Bu Atınç ile ilgili konuyla da ilgili uyarılarınız ve serzenişlerinizi de bu şekilde dile getirmiş oldunuz. Tabii haklı.
Konu Atınç değil. Konu Futbol Federasyonu'nun sahadaki birimlerinin bu işe yaklaşış tarzlarıyla ilgili. Sahadaki ve saha dışındaki birimlerin yaklaşış. Atınç'la ilgili.
Atınç bir örnek hocam. Bir örnek yani, bu ilk kez olan bir şey değil ama bunların düzelmesi lazım. Ne zaman düzelecek? Tabii sorgulamak da bizim hakkımız. Yani hiçbir futbolcunun bu şekilde davranmaya hakkı yok. Ama daha da ötesi ceza vermekle ilgili şeylerin kurum ve kuruluşların da bu konuda gereğini yapmamaları, bu konuda uyarılarının son derece yerinde.
Ya kardeşim illa bana şunu söylettireceksin yani.
Ama
Teneke Federasyon kardeşim. O kadar.
<laughs> hocam su içerken yapma şunu, tam su içiyordum üstüme döktürecektim. <laughs> Peki. <laughs> Evet, Özcan Pehlivanoğlu hocama çok teşekkür ederim. Teneke Federasyonu'na selamımız olsun. <laughs> Ve bir sonraki programda yeniden görüşmek üzere efendim. Herkese iyi günler diliyorum. Bu değerli karşılaşmaları, bu değerli maçları da izledikten sonra yorumcularımızla birlikte izleyeceğiz, yorumlayacağız. Sizlerin de yorumlarınızı elbette merak ediyoruz. Hem abone olarak hem de yorum yaparak lütfen bize yön verin, destek verin, eleştirin. Biz bunlara açığız, her zaman bunu söylüyoruz. Özcan Pehlivanoğlu hocama bir kez daha teşekkür ederken bizi izleyen herkese de teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.